Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. YouTube'a video çekiyoruz. Hadi bakalım. Birinci bölüm. Asfalt ağladı be. E, Civaraya hak. Bayrak kazanmak için her yarışta hedefleri tamamla. Okey. Tamam, hallederiz. Hadi gençler, hadi bakalım. Hop. Sen bir git. Sen de git. Ağzına tükürdüm ha. Vay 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 vay. Gel ananı sik. Ay. Olmadı. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Hoppa. Nice baby. Benden kurtul kurtulamazsın. Geç bakalım şuraya. Oha. Ağzına tüküreyim senin. Allah belanı versin. Himalaya'ya gidiyoruz beyler. Ne yapalım? Şu üst hızı bir halledelim. dokuz yüz daha verelim. Yapıştıralım. Tamam. Gel baba şuraya. Bunu iyice bir çakacağız. Şeyine. Beğenmeyi, like etmeyi unutma. YouTube seviliyorsun arkadaşım. Ananı avradını. Araba yerinde durmuyor anasını satayım. Sana bir güle güle diyoruz.
Ananı avradını ya. Günlük hedef tamamlandı. Herhangi bir yarışa katıl. Hedef bonusu. üç veya daha iyi konumda bitir. Tamam. Hallederiz şimdi. Ya baba bir çık, çık. Şuradan bir git ya. Böyle böyle patlarsın işte. Senin ananı yolunu düdükleyeyim mi? Kaç lan. Kaç git. Kaç git, şimdi halledeceğim seni. Oh yeah. Haydi bak. Yes. İşte bu. İşte beğenmeyi, like atmayı unutmuyorsunuz. Evet. Konum ödülü üç yüz doksan vermiş. Bayrak bonusu bin altı yüz. Yarış hedefleri tamamlandı. Teşekkürler efendim. Teşekkürler. Üst hızı bir halledelim. Bir verelim şuna bir. Çok güzel. Tamam, şuradan bir çıkalım. Ve doğanın gücü. Uuu, hadi bebeğim. Ananı avradını. Sizi nitrosuz da yenerim lan. Yürü git. Çok dalgası sana devasa hız sağlar diyor. Tamam efendim. Hallederiz efendim. Uuu, hadi bakalım. Üçüncüyüz. Ah. Sen hayırdır la, beni mi geçmeye çalışıyorsun? Hayırdır? <laughs> Güle güle. Nice. Güle güle. Hayırdır lan sen?
Ey yavrum ey. Hadi bakalım. Siz de beğenmeyi, like atmayı unutmuyorsunuz. Tabi bu arada. Oy oy arabaya bak be. Hadi güle güle. Altıncı altıncıya gidiyoruz. Kart paketi mağazasının kilidini açın. Haydi hemen ücretsiz bir paketi alalım. Devam etmek için dükkana dokun, dokunalım abi. Evet, gelelim şuradan bir zımbırıkları alalım. Devam ki, devam ki, devam ki. Alın buradan. Baba işte. Tamam alalım. Tamam, onu da alalım. Haydi bakalım. Oho! Bir geçeceğim oğlum, bekleyin biraz. Nitro dolduruyorum. Hop. Altıncıyız. Biraz nitro doldurayım, senin ananı belleyeceğim. Allah, hadi la, hadi la. Hadi. Haydi. Haydi. Ananı. Oho. Üç. Sen hayırdır lan? Çık lan şuradan. Git. Sen hayırdır oğlum, hayırdır. Ananı sikeyim. Aa! Çok pis, çok pis şey yaptım ya. Hadi. O ikinci numara, iki numara kaç şuradan. Şuradan kaç. Ya arkadaş ya. Ne güzel bir bir numara oluyorduk ya. Tüh be. Yine iyi, süper. İyi, beni de- deli daraladı ya. Beğenmeyi, like atmayı unutma YouTube. Tebrikler. Bu ödülü aldın. Teşekkürler kardeşim. Sağ olasın.